Merhaba.
Merhaba.
Bugün Roblox oynayacağız. Şu anda benim ekranımı görüyorsunuz. Zaten her zaman benim ekranımı göreceksiniz oyunlarda. Bu Roblox çok oynanan bir oyun. Bakın böyle bir sürü oyunları var. Böyle şu oyunlar tarafına gidiyorsunuz. Böyle bir sürü oyun var. Bundan da çok. Ama biz bugün Yiğit'le şu Aqualina diye bir şey yazıyor. Bu Yiğit 5 Yiğit 6 7 yazıyor. Yiğit hadi oyuna gir. Yiğit, biz Yiğit'le arkadaş şey olduk. Benimle arkadaş olmak isteyenler Roblox'ta Roblox'u indireceksiniz. Orada Add Friend diye bir şey yazıyor. Ona basacaksınız. Buradan böyle basacaksınız. O Add Friend diye.
Benimle Benimle arkadaş olmak istiyorsunuz. Sarı saçlı, rengi yeşil.
5 Yiğit 6 7 yazacaksınız. 5 Yiğit 6 7.
Gözlüğü var.
Bakın buradan böyle
6 7 yazarsa ona basıp Benimle arkadaş şeyi olabilirsiniz.
buradan gireceksiniz. Bakın şurada büyüteç var. Büyüteçe basıyorum. Benimle arkadaş olmak istiyorsanız Yusuf Aydoğan 789 yazacaksınız. Sonra da tekrar büyütece basacaksınız. Bak burada ben varım. Bu yüz benim şimdi. Bundan basacaksınız. Orada bir tane düğme var işte. Ona basacaksınız. Yiğit'le olmak istiyorsanız buradaki şeyi silin. 5 Yiğit 6 7 olacak. Burada da Yiğit görünecek. Bakın bu da Yiğit. İşte bizimle arkadaş şey olmak istiyorsanız bunlara basabilirsiniz. Yiğit, telefonun sesini kıs. Tamamen.
Hatta niye benimkinde böyle gözükemiyor anlamadım hala.
Çünkü kanalı benden çekiyoruz. Yani babamın telefonundakinden kanalı. Çünkü bu annemin telefonun kanalı değil ya. Şimdi ben Yiğit'in oyununa giriyorum. Bugün bir Aqua Park oyunu oynayacağız.
Onu söyledim mi?
Evet. Söyledim.
Ben sabah bir tane Roblox karakterinin resmi çizdim. Style diye birisi var Roblox'ta. Bir kanal çekiyor. Yani bir tane YouTuber. Onun resmini çizmiştim. Şimdi burada shop yazıyor. Buradaki her şey bedava. Ben şuradan short alacağım. Böyle. Allah, alamadım. Aldım. Bakın böyle short aldım. Şuradan bir de gözlük alacağım. Biz bu oyunu Yiğit'le oynadık. Bir de ben telefondan oynuyorum. Bilgisayardan olmadı. Çünkü bilgisayardan çekemiyorum. Artık her şeyi bu telefondan yapacağım. Yiğit neredesin?
Buradayım.
Neresi orası? Yiğit bak böyle içecek yeri var ya, oraya gel. İçecek yerine gel.
Ben burada bir kaydıramıyorum.
Hangi kaydıraktasın? Morlu bir yerde görünüyorsun. Neredesin ya sen? Yiğit'i bu koca parkta aramam lazım. Yiğit neredesin? Seni bulamıyorum. Merdivenden yukarıya mı çıkıyoruz?
Birazdan geleceğim. Meyve suyu içmeye sen orada otur.
Ben orada değilim ki. Bekle oraya gideyim.
Tamam. Düştüm senin yüzünden.
Yiğit hadi. Yo, ben ne yaptım ki?
Ne konuştun?
Yiğit hadi seni bekliyorum. Bu video uzun olacak.
Buranın yolunu göstereceğim sana.
Çünkü bayağı oynayacağız. Bu Roblox'u çok beğenirseniz daha çok çekeceğiz. Aha, Yiğit'i gördüm.
Gel.
5 Yiğit 6 7 yazıyor.
Gel bak bu.
Hadi hangi kaydırağa gidelim? İstediğin kaydırağa gideceğiz.
Gel. Kaymadığımız bir kaydırak.
Tamam.
Bak işte bu. Kaymadığımız.
Yiğit beni bir kaydırağa götürüyor. Bu morun tepesine çıkıp neredeymiş öğreneceğiz.
Ben bu telefondan çok iyi oynayamıyorum. Alışmaya çalışacağım. Yiğit gel. Buradan zıplaya zıplaya.
Hayır. Bir şey olmaz ki. Bak böyle normal yürüyebilir.
Aa evet.
Ama bir yerde zıplaya zıplaya gitmelisin. Ya da zıplamıyor. Bekle, ben önden gitmeliyim. Bak burada Sinan böyle bak zıplaya zıplaya git.
Ama
Bak abi şu yuvarlığa çık.
tamam çıktım.
Oradan zıplaya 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 buraya gel.
Kaydırakların tepesinden şeyler yapıyorum.
Ben az önce oradan düşmüştüm abi.
Yiğit düşüyorum.
Abi zıp, abi şu siyah şeye çık.
Allah Allah. Yiğit aşağıya kayıyorum ben.
Abi zıplaya zıplaya.
Yiğit beni bekle. Heh, geldim.
Bak şimdi şuradan zıplaya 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 gel.
Gelemiyorum. Gelemiyorum.
Ay ben senin için getireyim mi buraya?
Gelemiyorum. Hayır hayır hayır. Allah. Oy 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 oy. Geldim.
Bak. Bak şimdi. Ben buralarda ne olacağını bilmiyorum.
Kaymak daha iyi olur ya.
Çünkü buradan geçmemiştim.
Aha galiba sonuna geldik.
Evet gelmişiz. O bir tane mavi kaydırak da var.
Allah, Allah zıpla zıpla zıpla.
Abi mavili daha da çok güzelmiş.
Evet.
Maviliden mi kayalım ilk önce?
Ama mavili kısa gibi. Yok.
Hayır.
Mavi değil. Diğerinden kaysın.
Hayır mavili. İlk önce mavili sonra da
Tamam. Aa, kaç kişi bindik ya?
dörtlü. Abi sonunda
Yanımızda başka birisi var. Gilo diye. Allah. Ay. Ne oluyor? Aha çakıldık. Aa başka birisi daha geldi.
Hadi gel. Şimdi morluya gidelim yine.
Tamam bu sefer mor yapacağız.
Bu sefer morludan kayacağım.
Allah. Ya bu çıkamadım. İyi şu rengarenk ışıklı şeye gideceğim ben.
Ben morludan kayacağım. Morlu.
Şöyle ekranınızı böyle de yapabiliyorsunuz.
O zaman morlu hızlıysa sen de kayacaksın, tamam mı?
Tamam. Morlu hızlı değilse kaymayacağım. Ben daha çok hızlı kaydırakları seviyorum. Bakın buradan ben kaydım. Çok güzel burası. Bakın. Allah! Bu kaydırak çok güzel. Baksana şuna ya.
Şuradan dönüyorum başım.
Bu oyunu biz çok sevdik.
Zıplaya düştüm.
Böyle ekranı kontrol edebiliyorsunuz. Uzaktan mı bakacaksınız? Yakından mı bakacaksınız diye. Ben buradan Yiğit. Yiğit havuzun içindeki kaydırağa geldim. Buradan böyle gidiyor. Havuzun içinden devam ediyor. Havuzun içine giriyoruz. Aha, havuzun içindeyiz. Aa, çok kısaymış. Ama hızlıymış. Beğendim. Şimdi şu yeşile gideceğim. Yeşil de çok eğlenceli gibi görünüyor. Koş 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 koş. Bir de bu oyuna kış şeyi gelmiş. Yani kış için şeyler yapmışlar. Nerede o ya? Aha. Yeşilli buradaymış. Az önce kaydığımız yer. Yeşilliden kayacağım. Birazdan sizi çok güzel bir yere götüreceğim. Allah. Heh, şu kayıyorum.
Abi hızlıymış.
Hangisi?
Morlu.
Yiğit, ben daha güzel, daha hızlı bir yere gideceğim.
Abi morlu hızlı.
Şimdi sizi çok güzel bir yere götüreceğim.
Morlu hızlıymış.
Siz beğenir misiniz? Bilmiyorum. Bir tane park yapmışlar. Hem de buzlu. Bakayım neredeydi o?
Abi ben nerede olduğunu biliyorum, gel.
Yiğit, ben kendim bulmaya çalışırım.
Abi şurada.
Sen oraya git. Ben de geliyorum.
Abi baksana burada.
Buldum. Galiba.
Abi benim gittiğim yerde.
Sen nereye gidiyorsun? Aha, buldum. Buldum, bak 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 bak. Şurada. Yiğit'i de gördüm. İkiniz de gördüm.
Buraya parkur yapmışlar bir de.
Bakın böyle çok güzel. Şu mavi kaydırak var ya, çok güzel o. Ben ilk önce ondan kayacağım. Hem de böyle parkurlu yapmışlar bakın. Buradan atlıyorsunuz. Buna değmeyeceksiniz. Ama değerseniz bir şey olmuyor. Bu oyunda parkur videosu da çekeceğiz. Yarın da araba yarışı oynayabiliriz.
Sen de hep bütün videoları söylüyorsun.
Oynayabiliriz diyorum ama. Belki oynarız yani.
Başka videolarda hiç söylemeden çekiyorlar. Diğer çektikleri yerleri işte.
Allah. Allah. Buzda kayıyorum.
Hadi gidelim. Abi ayağımıza niye paten taktırmadık?
Evet, bir paten alalım ya. Baksana oralarda cıbıl ayakla geziyoruz.
Evet, çıplak ayaklı. Ama mı? Hadi buradan.
Buradan bakın ta nereye geldim ya. Ta oradan şuradan ta buraya geldim ya. Ay kalktım. Koş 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 koş. Bir de yarın ne oynayalım onu da yazın yorumlara.
Ne?
Ama yorumlar kapalı olabilir yine. Çünkü yine kapandı. Neden kapanıyor anlamıyorum ben. Yorumları nasıl açacağız onu söyleyebilirsiniz. Açılırsa. Kanalı ilk önce açarken mi oluyor? Açmadan önce mi oluyor? Öyle mi oluyor? Şimdi buradan gidelim. Yiğit de gidiyor. Yiğit'i takip edelim biz. Bakın bir de gemi yapmışlar. Hani Luna Parklarda olur ya. Ondan yapmışlar.
Abi bak gemi sallanıyor ya. Gemi sallanıyordu. Bak gemi sallanıyor ya. Bir zıpladım gemi.
Allah Yiğit ben havayı aşağıya çakıldım. Yere çakıldım Yiğit ben.
Ben gemide kaldım. Ben de atlayayım mı?
Atlama.
Anam! Çıkalım çıkalım. Atladım.
Allah boş yere atladım ya.
Anam!
Yiğit ben geminin ta tepe tarafına Allah düştüm. Aa gemiye tekrar geldim. Geminin neresindeyim ben?
İçindesin.
Geminin içine girdim az önce ya.
Ama ben de içine girmek istiyorum.
O nasıl oldu ya? Bir çarptı bana. Geminin içine girdim. Gemiyi delip geçtim galiba.
Allah Allah ya. Hadi bir daha çarp bana gene.
Bunu da çarp.
Aha kafam sıkıştı. Kafam sıkıştı. Kafam sıkıştı, yardım edin. Kafam geminin arasında sıkıştı. Yiğit yardım et.
Bekle.
Kafam sıkıştı. Yardım edin.
Alttan vuruyorum sana.
Yiğit oradan açsana bir şey.
Ah.
Ah. Tamam, beni kurtardılar.
Ben kurtardım. Spiderman. Ben geliyorum.
Bir de yarın ne çizelim onu da söyleyin.
Abi kendimiz düşünelim. Hep sen de söyleyelim diyorsun.
Ya ne isterlerse onu çizeceğiz. Daha güzel değil mi?
Abi bak yukarıya bak.
Belki hiç beklemediğimiz bir şey söyleyecekler. Ne yapıyorsun ya sen orada?
Şu demirlerde tırmandım.
Nasıl çıktın oraya?
Demirden tırmanarak. Kenarda demir var ya işte oradan tırmandım.
Nereden tırmandın ya sen?
Tamam.
<laughs>
Ama açıyorum.
Ya
Kafam sıkıştı.
Allah! Yiğit!
Tırmanıyor.
Oturmam lazım. Heh, oturdum.
Abi ben bardakta kaldım.
Bir de böyle icat gibi bir şeyler yapma videolarım da olacak benim. Onları ben tek başıma yapacağım.
İcadı mı?
Telefon yapabilirim bir dahaki videolarda. Ya da yarın bir şey çizmeyelim. Yarın etkinlik gibi bir şey yapalım. Mesela telefon yapabiliriz, tablet yapabiliriz.
Abi gel. Gel. Abi gel. Abi gel buraya.
Ama çalışmayan böyle oyuncak.
Demire gel. Abi gel. Buraya gel bak. Buradan tırmanacağız şimdi.
Ya da saat yapabiliriz. Ne isterseniz söyleyin.
Abi ben saat yapamam. Sen de yapamam.
Yo, ben yaparım.
Abi yukarıda para var. Ben o parayı alacağım.
Ya Yiğit kartondan diyorum. Kartondan Allah.
Parayı alacaktım. Abi aşağıya atlasana.
Kartondan böyle bir şey.
Aşağıya atlasana abi.
Aşağıdayım zaten.
Hadi bana gemi çarp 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 çarp. Çarp. Gemi bana çarptı.
Çarp dedin, çarptı işte. Bak seni dinliyormuş gibi. Şimdi şuradan çıkmam lazım.
Gemi çarp çarp çarp.
Çıkacağım.
<laughs> Kafamı kırdım.
Aha çıktım. Na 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 na.
Mor. Değil mi? Mor.
Allah düştüm <laughs> ya. Alamadım.
Hangisiydi ki?
Şimdi nereye gitsek acaba?
Abi gel. Gel benim gittiğim yere git.
Yiğit ya da bir içecek alıp bitirelim mi?
Tamam.
Bayağı uzun oldu çünkü.
Bende 30 tane için. Bende 30 tane para var. Senin paran kaç? 30.
30 diyor.
Oyun oynuyoruz. Video çekiyoruz. Baba bekle.
Görüşürüz.
Görüşürüz.